Merhaba sevgili seyirciler, yepyeni bir Sosyal Muhabbet programında daha sizlerin karşısındayız. Bu haftaki konuğum Zararsız Haller'in yaratıcısı Demet Açıkgöz. Demetciğim hoş geldin, nasılsın?
İyiyim Bensucuğum, teşekkür ederim. Çok iyiyim.
Ee, ben de bugün biraz heyecanlıyım aslında, bunu önce de söylemek istiyorum. Çünkü yakın bir arkadaşımı ağırlıyorum burada. Ve hemen ben Zararsız Haller'den bahsederek başlayalım diyorum. Önce biraz Zararsız Haller'den bahseder misin?
Eee, Zararsız Haller aslında Zararsız Haller içindeki kadınlar olarak ortaya çıkıyor ve bir foto blog sitesi aslında.
Hı hı. Hı hı.
Blog demek doğru olur mu bilmiyorum ama Tumblr'a bağlı olduğu için blog sitesi diyelim ona.
Hı hı.
Eee, birçok kadın ve erkeğin belirli konseptler içinde fotoğraflarının içinde barındığı bir site.
Hı hı.
Fotoğrafçılığını da ben yapıyorum.
Tabii klasik fotoğraflar değil. Önce ben bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü konsept çok çok daha farklı. Tabii sonraki sorularımda ben ona da geleceğim, ona da değineceğim ama öncelikle Zararsız Haller fikri ne zaman ortaya çıktı?
Evet.
Yani çünkü ortada çok güzel bir şaheser olarak bakıyorum ben buna. Çünkü gerçekten yaratıcı bir, e, fikir var ortada, yaratıcı fotoğraflar var.
Teşekkür ederim.
Ne zaman aklına geldi, ne zaman başladın?
Şöyle söyleyeyim, sanırım üniversite hazırlık dönemindeydi. Zaten fotoğraf çekiyordum ama bir, bir ismin altında toplamak gerektiğine inandım.
Hı hı.
Böyle biraz markalaşmak diyebiliriz aslında buna.
Hı hı. Hı hı.
Dershane sırasında otururken Türkçe dersinde Zararsız Haller içindeki kadınlar bayağı böyle uzun, güzel bir blog ismi olarak ortaya çıktı ilk başta. Tabii o zamanlar web sitesi falan filan olmadığı için böyle bir yola başladık.
Hı hı.
E, ilk öyle çıktı ortaya.
Hı hı.
Arkasından da süreç içerisinde ismin geri kalanını atarak Zararsız Haller olarak kaldı.
Ee, sen blog da yazıyordun ben yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Gerçekten orada da çok güzel yazılar çıkardığını hatırlıyorum, anımsıyorum.
Teşekkür ederim.
Ama blog bir ara bir durdu gibi bir şey oldu ve sonra Zararsız Haller çıktı. Yani Zararsız Haller'le aslında birlikte mi çıkardın yoksa blog önce miydi, Zararsız Haller sonra mıydı? Nasıl oldu?
Şöyle, bizim dönemimiz biraz internete girer girmez her sitede var olmak isteyen bir topluluğuz.
Hı hı, evet.
E, benim de tabii bir sürü blog adresim oldu, Twitter, Instagram falan hepsine aynı anda giriş yaptım.
Hı hı.
Instagram tabii biraz daha geç, herkes bilir. Emm, bloğa ilk giriş yaptığımda zararsız haller nokta com yoktu.
Hı hı.
Zararsız Haller yoktu. Sadece fotoğraf çekiyordum. Blog yazılarını çok fazla yazıyordum. O sırada çok fazla şiire ve yazıya meraklıydım.
Hı hı.
İlk öyle çıktı ama tabii bir yerden sonra insan ne olmak istediğine karar verince biraz kayabiliyor.
Evet.
Biraz daha böyle yazıdan uzaklaşıp fotoğrafa yoğunluk verdim.
Hı hı.
O yüzden kayboldu.
Ya aslında şimdi şöyle bir şey de var. Sen hani blogda yazmışsın, Zararsız Halleri de devam ettiriyorsun. Bu senin hayatında başlı başına aslında ayrı bir sorumluluk. Ve senin okulun da var. Önce bunu da bir belirtelim. Sen reklamcılık öğrencisisin.
Evet. Evet.
Ee, ve bölümünde de başarılı bir öğrencisin. Gerçekten yaratıcı işler ortaya çıkarıyorsun.
Teşekkür Evet desem, evet.
<laughs> Ee, gerçekten bunu yani arkadaşım olduğun için değil, cidden böyle hissettiğim ve gözlemlediğim için söylüyorum.
Teşekkürler.
Hani okul ve Zararsız Halleri aynı anda yürütmek çok zor olmuyor mu? Çünkü ayrı bir sorumluluk o.
Yani yarama tuz bastın denir ya, öyle bir durum aslında.
Anlat Demetciğim, anlat. Senin sesin olalım burada.
<chuckles> Birinci ve ikinci sınıfta gerçekten rahat bir şekilde yürütülüyordu. Çünkü reklamcılık çok ağır bir bölüm değil.
Hı hı. Hı hı.
Eee, çok fazla okuma yaptığınız ve hani çok fazla bir şeyler öğrenmeye çabaladığınız bir bölüm.
Hı hı.
Ama üçüncü sınıfla beraber bizim ajans derslerimizin başlamasıyla beraber aslında ne kendinize zaman ayırabiliyorsunuz, ne yaptığınız projelere zaman ayırabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ve şöyle bir hal alıyor iş durum. Birinci ve ikinci sınıfta hani dersi falan ekip, emm, çeşitli fotoğraf çekimlerine gitmeme rağmen üçüncü sınıfta şu hale geldi. Alo, işte benim sadece perşembe günüm boş, bir ile iki arasında boşum, lütfen benimle çekim yapar mısın haline geldi.
Hı hı.
Gerçekten zorlanıyorum ama eğer böyle de bir hızlı bir süreç olmasa, yani bu kadar yoğun olmasam da yapamam hiçbir şey gibi geliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Ya bir de şimdi şöyle bir şey de var. Eee, yani şunu da belirtmek lazım. Sen bir reklamcılık öğrencisisin ve bu zararsız hallere, eee, daha önce başladın değil mi? Eee, bölümüne başlamadan önce başladın ve reklam derslerini aldıktan sonra biraz daha kendine gelişme kat ettiğini görüyor musun?
Tabii, tabii, evet. Ya, kesinlikle görüyorum. Reklam dersleri, fotoğrafçılık dersleri, yani ders dediğim biraz daha böyle konsept üzerine dersler.
Hı hı.
Çok fazla gelişme oldu. Eee, nasıl söyleyeyim sana? Bir kere bir markalaşma sürecinin ne olduğunu ve markayı nasıl yönetebileceğimi öğrendim.
Hı hı, hı hı.
En önemlisi o aslında. Yani çektiğiniz, bugün sektörde çok fazla fotoğraf çeken insan var ve fo- çok fazla s- konsept var.
Hı hı.
Ama biraz da sizin kendinizi nasıl pazarladığınız da, P R'ınızı nasıl döndürdüğünüz de önemli.
Evet, evet, kesinlikle.
Reklamcılık bu konuda bana çok yardımcı oldu.
Hı hı.
Sosyal medyayı kul- nasıl kullanabileceğimi biliyorum.
Hı hı.
Adımı nasıl duyurabileceğimi biliyorum. Bu benim bir ayrıcalığım galiba.
Kesinlikle öyle. Peki, eee, ben şunu da çok merak ediyorum. Fotoğrafçılıkla ilgili bir eğitim aldın mı?
Hayır, hiçbir eğitim almadım. Tamamen alaylıyım. Tabii, evet, tamamen alaylıyım. Hiçbir eğitimim yok.
Kendi kendinin öğretmeni oldun diyebiliriz aslında.
Evet. Çok doğru olur.
Hiç almayı düşündün mü?
Evet, almayı düşündüm. Üniversitede birinci sınıfa başladığım dönemde çok hevesliydim bu olaya.
Hı hı. Hı hı.
Hatta işte P O V'a, o zaman P O V vardı. P O V'a geldim böyle ders almak istiyorum diye.
Evet.
Derslerim de
P O V'un da şeyin açılımını belirtelim. Eee, fotoğraf, evet.
fotoğrafçı, fotoğraf, fotoğrafa gelmiştim. Fotoğraf bölümünden ders almak istiyordum.
Hı hı.
Dersim uyuşmadı, çakışmadı derken üçüncü sınıftayım. Hala fotoğrafçılıktan ders almadım. Böyle bir hikayemiz var.
Ama, eee, ortaya da gerçekten çok güzel sonuçlar, çok güzel fotoğraflar çıktı diyebiliriz. Tabii şimdi fotoğraflar çok güzel, çok güzel, çok güzel diyorum ben ama biraz da fotoğrafların konseptinden bahsedelim istersen.
Teşekkür ederim. Tabii.
Eee, ne tarz konsepte çekiyorsun? Bunu biraz bize açıklar mısın?
Tabii. Biraz fazla okumayı seviyorum öncelikle.
Hı hı.
Oradan geliyor konseptler.
Hı hı.
Genelde Charles Bukowski okuyorum, işte İskender diyelim, böyle biraz daha bilinen Küçük İskender gibi.
Hı hı.
Biraz konseptler, e, soft ama nü, nü fotoğraflar oluyor.
Evet.
Çok fazla yoğun olmayan, işte kadın bedenini ya da erkek bedenini güzel şekilde yansıtabilen fotoğraflar oluyor.
Hı hı.
Onun dışında da şöyle şeyler oluyor aslında. E, bir yani fashion fotoğrafları da, moda fotoğrafları da çekiyoruz. Daha düzgün konuşayım. Moda fotoğrafları da çekiyorum ama biraz daha şey böyle, önce bir hikaye süreci var.
Hı hı.
Yani işte sen sevgilinden ayrılıyorsun ve işte böyle bir buhranlı bir dönemindesin.
Hı hı.
Üzerinde şunlar var ve günümüzü böyle geçiriyoruz diyorum sana.
Biraz da karşımdaki modelin hikâyeye girmesi ve o hikâyenin içinde ben daha spontane fotoğraflar çekebileyim.
Hı hı.
Bunun için uğraşıyorum.
Ya, bu cidden farklı bir yetenek. Çünkü sen aslında bir nevi bir hikâyeyi yansıtıyorsun orada ve bir duyguyu yansıtmaya çalışıyorsun.
Evet.
Çünkü, hani, eee, klasik baktığımız zaman fotoğrafta çok fazla açıkçası ben çok ilgilenmediğim için fotoğrafta mesela çok duygunu yansıtabileceğini düşünmüyordum. Senin fotoğraflarını görene kadar gerçekten öyle. Eee, şimdi fotoğraflarında da, eee, çok harika modeller kullanıyorsun. Öncelikle bunu da söyleyeyim. Yani gerçekten, eee, t aynı zamanda senin de başarın var ama modeller modeller de çok başarılı.
Teşekkür ederim. Onlar adına.
Hem yani, eee, erkeğe baktığımız zaman, eee, çok yakışıklı, kadına baktığımız zaman çok güzel. Yani neye göre seç seçiyorsun? Kriterlerin neler?
Bunu hep söylüyorum, inanmıyorlar. Yani çok fazla sosyal medyadan da aynı soruları alıyorum. Arkadaşlarımı seçiyorum aslında. Yani ben evet, profesyonel modellerle de çalıştım.
Hı hı.
Yani ne kadar profesyonel olduğu tabii tartışılır ama profesyonel modellerle de çalıştım ama genelde benim modellerim arkadaşlarım oluyor. Benim kriterim sadece benim iyi anlaşabildiğim insanlar olsun.
Hı hı.
Çünkü anlaşamadığım zaman fotoğraf çekemiyorum. Deklanşöre basma isteği olması gerekiyor.
Ha, ben de onu soracağım. Yani fotoğraf çektiğin insanı tanıman önemli mi?
Evet, önemli.
Yorumlayabilmen için.
Yani şöyle söyleyeyim, internetten insanlar yazıyor ve hani görüşelim mi, fotoğraf çekelim mi diyorum.
Hı hı.
Hemen geri dönüş yapmıyorum. Bir süre konuşalım, bir süre internette konuşuyoruz, bir süre görüşüyoruz onlarla. Çekimden önce bir saat önce buluşuyoruz ve kahve içiyoruz ya da yemek yiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir insanı tanımanız aynı zamanda o insanın açılarını da öğrenmeniz demek.
Evet, evet.
Ben seninle konuştuğum zaman senin ne taraftan daha iyi çıktığını görebiliyorum.
Hı hı. Eee, peki fotoğrafta yani, eee, şu zamana kadar bir yerde kullanıldı mı? Çünkü cidden her seferinde, her sorumda bunu vurguluyorum ama cidden çok başarılı fotoğraflar.
<chuckles> Çok sağ ol. Eee, şu an aktif olarak her hafta Üniversite'ye veriyorum.
Hı hı.
Üniversite Zete'yi biliyorsunuz zaten, Bilgi Üniversitesi öğrencilerinin hazırladığı haftalık bir dergi.
Hı hı. Evet. Hazırladığı bir haftalık bir dergi. Bunu da belirtelim. Tablet dergisi.
Evet, arka kapaklarını yapıyorum Üniversite'nin.
Hı hı.
Tamamen Zararsız Hallere ayrılmış bir bölüm orası.
Hı hı.
<clears throat> Onun dışında birçok yerde kullanıldı. Yani ben bu işi iki bin sekizden beri yapıyorum ama inan böyle hani herkes tutuyormuş, herkes yazıyor, nerede olduğumu biliyor da ben çok fazla dağıttım fotoğrafları, çok fazla kullanıldı.
Hı hı.
Birçok online derginin kapağında da kullanıldı.
Hı hı.
İçinde röportajlarda da kullanıldı ya da çekimler içinde.
Hı hı.
Ama tam net olarak söyleyebileceğim Üniversite.
Hı hı. Tabii şimdi şunu da belirtmek istiyorum ben. Sen fotoğrafların altına aynı zamanda şiirler de yazıyorsun. Kendi yazılarını da yazıyorsun ve bunlar gerçekten çok başarılılar.
Evet.
Yani yazılarını peki nasıl tanımlarsın?
İşte insan yazılarını nasıl tanımlarsa ben de öyle tanımlıyorum. Biraz böyle içten gelenler, yaşanmışlıklar, hikayeler, hiç aslında alakası yaşamadığım şeylerden oluşan şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Fotoğrafa bakıyorsunuz, bazen fotoğrafı öyle boş boşuna yayınlamak istemiyor insan. Hani onun bir konsepti var ve konsepte o fotoğrafın altında sadece işte ne bileyim X konsepti yazmak yerine işte o an gelen duygulardan falan bahsediyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biraz yazılar öyle çıkıyor. Artık çok fazla yazı yazmadığım için fotoğraftan aldığım ilhamla birkaç satır döküyorum sadece.
Peki senden böyle ileride bir kitap sürprizi, eee, görebilir miyiz? Yani bir kitapla karşımıza çıkar mısın?
Ya lise döneminde çok fazla şiir yazdım.
Hı hı.
Ee, üniversitenin ilk yıllarında da öyleydi.
Hı hı.
Elimde çok fazla şiirim var. Yani belki de üç yüzden fazla şiirim olabilir.
Hı hı.
Bunu yayınlamasam bile kendim için en azından kitap hâline getirmek istiyorum. Yani bu benim en büyük hayallerimden bir tanesi.
Hı hı. Gelen tepkiler nasıl peki? Ya çünkü sen biraz daha nü çalışıyorsun.
Evet.
Eee, yani aslında biraz daha riskli bir şey. Çünkü, eee, herkese hitap etmeyebilir. Yani hem olumlu da eleştiri alabilirsin, olumsuz da eleştiri alabilirsin. Eee, ne, ne nasıl tepkiler geliyor?
Hımm. Genel olarak beni memnun eden, beni tatmin eden tepkiler geliyor ama tabii ki de şöyle bir şey vardır ya, eğer her şey çok iyiyse ve güzelse mutlaka bir sorun vardır ortada diye.
Hı hı.
E, çok da fazla karşı tepkiler alıyorum.
Hı hı.
Yani hakaret boyutlarına ulaşabilecek tepkiler de alıyorum.
Ci- cidden.
Çok netim bu konuda, evet. Yani çünkü sosyal medyada anonim olmak diye bir olay olduğu için adını vermeden karşındaki insana istediğin her şeyi söyleyebilme hakkına sahipsin ve şimdi bunu kapatmak gibi bir durum yok çünkü insanlardan bir sürü bilgi alıyorum o sırada.
<chuckles> Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Güzel tepkiler alıyorum genelde dediğim gibi ama çok kötü tepkiler de alabiliyorum. Yani, işte, sadece nude çekiyorsun, işte, o z kızlar zaten çok güzel, sen onları çekiyorsun falan diye.
Ha, yani kızlara bağlıyorlar senin başarını.
Kızlara, beylere bağlıyorlar yani.
Ama bu farklı bir bakış açısı, farklı bir yorumlama. Yani ben çeksem inan aynısı olmaz yani.
Tabii, yani herkes öyle görmüyor. <chuckles> Teşekkür
Gerçekten fotoğrafları görmeyenlerin görmesi gerekiyor. Bunu da başta belirteyim. Ee, Zararsız Haller bir site, Tumblr hesabı olarak devam ediyor. Burada yani bu şekilde devam etmeyi düşünüyor musun yoksa ayrı bir proje yapacak mısın Zararsız Haller'le ilgili?
Eee, Zararsız Haller'den bir yerden sonra tatmin olacağımı düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
Sadece Demet Açıkgöz adıyla bir yerden sonra var olmaya devam edeceğim.
Hı hı.
Ama Zararsız Haller için düşündüğüm çok farklı konseptler var. Yani o bir marka artık ve hani markalaşmış bir isim ve onu başka yönlere de çekebilirim.
Hı hı. Hı hı.
O belki bir şekilde devam edebilir ama şekli değişebilir, mizacı değişebilir.
Hı hı.
O biraz sürpriz, emm <chuckles> Evet.
Ne gibi mesela? Sürpriz dedin ama şimdi açıklar mısın? Evet, hadi burada açıkla.
<chuckles> Burada açıklayayım. Biraz daha böyle, işte, eee, tişörtler üzerinde fotoğrafları görebiliriz.
Şahane olur gerçekten.
Eee, farklı mo fotoğrafçıları içine, bünyesine katabiliriz Zararsız Haller'in.
Hı hı. Hı hı.
Zararsız Haller tek başına bir fotoğraf, eee, nasıl derler?
Hı hı.
Bir fo bir marka olur ve onun içinde bir sürü fotoğrafçı görebiliriz.
Bir marka mı diyelim? Hı hı. Konsept de olabilir aslında. Zararsız Haller çünkü bir konsept. Yani ben senin fotoğraflarında ne bir, yani o konseptin içinde bir manzara fotoğrafı görmüyorum mesela.
Evet.
Hani sen aynı konsepte aynı tonlamalarla devam ediyorsun aslında hep.
Kesinlikle öyle.
Peki hiç dışına çıkmayı düşündün mü? Yani böyle bir ne bileyim fotoğrafçılığın bir sürü alanı var işte. Yani bir sürü bölümü var. Hiç onları yapmayı düşündün mü?
Şimdi denedim ben onları. Çocuk fotoğrafçılığı denedim. Çok güzel para varmış o işte.
Hı hı. <chuckles>
Ben tamamen tabii iyi niyetimden normal çalıştım ama çocuk fotoğrafçılığı denedim, düğün fotoğrafçılığı denedim.
Hı hı.
Yani bunların hepsi artık tüm fotoğrafçı olan insanların ya da fotoğrafçılıkla uğraşan insanların denediği şeyler ama tatmin etmek önemli ya.
Hı hı. Hı hı.
Ben hayalimdeki şeyi yapıyorum. Çok fazla dallanıp budaklanmaya gerek yok. Olduğumuz yerde kalalım.
İstemiyorsun. Anladım. Peki şimdi biraz daha eskiye gidelim. Ee, ilk çektiğin fotoğrafı hatırlıyor musun?
İlk çektiğim fotoğrafı hatırlıyorum tabii ki de. Eee, telefonumla çekmiştim.
<chuckles>
Kesinlikle. Yani, tabii çocukluğumdan beri elimde kamera vardı.
Hı hı.
O çok ayrı bir şey. Benim babam ve babamın ailesi çok meraklı bu konuda.
Hı hı.
Evimizde bir sürü fotoğraf makinesi, bir sürü kameralar var ama kendim, yani, ben fotoğraf çekmek istiyorum dediğim gün iki bin yedi yılındaydım, Polonezköy'deydim ve ablamın bir arkadaşının hamakta bir fotoğrafını çekmiştim sadece. Ama o da çok değişikti. Kızın yüzü gözükmüyordu, bacakları gözüküyordu falan. Böyle değişik bir fotoğraf çekmiştim.
Oradan belliymiş zaten senin konsept.
Evet, o günden sonra böyle baba bana kamera al yolunda ilerledim.
Aslında. Süper olmuş, çok da iyi olmuş. Peki, e, Zararsız Haller hangi sosyal mecralarda? Biraz bundan bahsedelim.
Tabii. Eee, w w w nokta zararsız haller nokta com diye bir sitem var Tumblr'a bağlı olarak.
Hı hı.
Tumblr hesabı olanlar takip edebiliyorlar bunu aktif bir şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Facebook üzerinden gene Zararsız Haller Zararsız Haller'e ulaşabiliyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda en aktif olduğum yerde Instagram'daki Zararsız Haller hesabım.
Peki son olarak sorumu soruyorum. Seni ileride ne olarak göreceğiz?
Tamam.
Fotoğrafçı mı, reklamcı mı, yazar mı yoksa hepsi mi?
Eee, hepimi <laughs> Sanırım fotoğraftan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim.
Hepsi, <laughs> hepsi, hepsinden ufak ufak olacak. Geçmeyeceksin. Geçme de zaten.
Yani hiç istemiyorum.
Hı hı.
Gönlümde bir metin yazarı olma arzusu var, reklam yazarı olma arzusu var.
Hı hı. Hı hı.
İleride iyi bir reklamcı olarak, bir de yanında güzel bir fotoğrafçı olarak görebilirsiniz zannediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Umarım böyle olur yani.
Ben umarım, umarım Demetciğim çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbetin için.
Ben teşekkür ederim.
İnsa, İnşallah istediğin her şey olur. Çünkü seni e, hem zararsız hallerde fotoğraflarını görmek istiyoruz, hem o güzel yazılarını daha uzun okumak istiyoruz, hem de yaratıcı o reklamcı ruhunu e, güzel projelerde yansıtmanı istiyoruz.
Teşekkürler.
Yani her şey ol. Her şey o.
İnşallah.
<laughs> Peki çok teşekkür ediyorum tekrardan.
<chuckles> Ben teşekkür ederim tatlım.
Evet sevgili seyirciler, bir programın daha sonuna geldik. Haftaya yeni konuğumuzla görüşmek üzere.